Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir konseptle karşınızdayım arkadaşlar. Bugün kadro savaşlarının ilk bölümünü çekiyoruz. Nedir kadro savaşları? Kadro savaşlarında iki tane takımı birbiriyle karşılaştıracağız. Dört büyük takımdan iki tanesi olan Fenerbahçe ve Galatasaray'ı bugün birebir karşılaştıracağız. Birebir mevki mevki oyuncularını karşılaştıracağız. Son oynadığı maçtaki on birleri aldık arkadaşlar. O on birde hangi takımın oyuncusu daha iyi, hangi takım daha kötü karşılaştırıp karma bir on bir kuracağız. Bugünkü konuklarımız Fenerbahçe ve Galatasaray. Ancak bu seri devam edecek ve dört büyükler sürekli birbiriyle çekişecek arkadaşlar. Kanalımızı ve videomuzu, serimizi destek için beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hadi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, Fenerbahçe ve Galatasaray'ın son maçlarda kurduğu ilk on birler bunlar. Ee, ikisinin de kadrosu dört dört ikiye uygun olduğu için dört dört iki olarak e, sıraladık biz. Hemen hiç beklemeden kaleden başlamak istiyorum arkadaşlar. Kalede Fenerbahçe'de Altay Bayındır var. Galatasaray'da ise Muslera var. Arkadaşlar şunu belirtmem gerekiyor. Neye göre performansları kıyaslayacağız? on yıllık geçmişine göre mi oyuncunun, yoksa şu anki performansına göre mi? İlk belirleyeceğimiz şey arkadaşlar, ilk dört beş haftada nasıl oynadı? Ee, güzel performans sergiledi mi? Buna bakacağız. Eğer başa baş olursa diğer oyuncuyla bu sefer geçmişe gideceğiz arkadaşlar. Mesela burada Altay Bayındır ve Muslera arasında bir tercih yapmamız lazım. Ben ikisini de eşit görüyorum arkadaşlar. En iyi Türk kaleciyi Altay olarak görüyorum. En iyi yabancı kaleci de Muslera ve şu an ikisinin performansı da gayet güzel. O yüzden benim genele bakmam lazım. Genelde de Muslera süper olduğu için Muslera tartışmasız kalede olacak arkadaşlar. Altay'ı eliyoruz. Hemen sağ beklere bakalım arkadaşlar. Galatasaray'da Sacha Boey, Fenerbahçe'de Ferdi Kadıoğlu var. Ferdi Kadıoğlu gerçekten bir joker diyebiliriz. İleride oynayabiliyor, solda oynayabiliyor, sağda oynayabiliyor ve oynadığında da çok güzel performans gösteriyor. Ancak bu sezon Sacha Boey herkesin takdirini topladığını düşünüyorum. İnsanüstü bir e, kuvvetle oynuyor, iştahla oynuyor. Ben sağ bek için de Ferdi'den şu ana kadar performansının bir tık daha üstü olduğunu düşünerek Sacha Boey diyorum arkadaşlar. Galatasaray burada ikinci oyuncusuyla Sacha Boey oluyor. Üçüncü yere geliyoruz arkadaşlar. iki numara gördüğünüz gibi. Ee, Nelson var Galatasaray'da. Fenerbahçe'de ise Gustavo Henrique var arkadaşlar. Yani e, son maçlara baktığımız zaman e, ve genele de baktığımız zaman e, Nelson Gustavo Henrique'den çok beden üstte gibi duruyor arkadaşlar. Ben burada Gustavo Henrique yerine, Gustavo Henrique gol de attı. Avrupa'da da gol attı. Ligimizde de gol attı ama gol atmak savunma başarısı değildir aslında. Güzel bir başarı tabii ama burada stoperseniz asıl e, önemli olan şey stoperde yaptığınız hamlelerdir ve ben bunda Nelson'u daha üstün görüyorum arkadaşlar. Üçüncü oyuncumuz da Nelson oluyor.
Hemen diğer tarafa geçtik. Emin Bayram ve Attila Szalai var arkadaşlar. Szalai mi Emin Bayram mı diye baktığımızda hiç düşünmemize gerek yok. Hemen Attila Szalai'yi seçiyoruz ve yani Attila Szalai Nelson ikilisi muhteşem bir stoper ikilisi olabilir yani. Çok iştah kabartan bir ikili. Hemen sol beke geldik arkadaşlar. Alioski var Fenerbahçe'de. Galatasaray'da ise Van Aanholt var. Yani Van Aanholt'u ben Galatasaray videolarımda da izleyebilirsiniz, o videoları da çok eleştirdim. Hiç beğenmiyorum dedim ve son haftalarda da yine beğenmiyorum. Bu yüzden tartışmasız Alioski diyorum arkadaşlar. Hemen sağ kanattan tekrar başlayalım arkadaşlar. Sağ kanatta Galatasaray'da Yunus Akgün var. Genç, yani bir gelecek vaat ediyor ama ilk haftalarda o bekleneni verdi mi derseniz bence vermedi. Diego Rossi var karşısında. Rossi'yi geçecek performansı Yunus'un maalesef olmadığını düşünüyorum. Ben sağ kanat için Diego Rossi'yi seçiyorum arkadaşlar. Şimdi beş numaraya geldik arkadaşlar. İkisi de beş numarayı almış. Torreira ve Willian Arao. İkisi de kaliteli oyuncular arkadaşlar. İkisi de yeni geldi ligimize. Ee, ama burada bir tercih yapmak gerekirse Torreira'nın ben ilk haftalarda daha iyi bir görev aldığını düşünüyorum. Ee, savunmaya daha çok yardım ettiğini, rakibi de daha iyi karşıladığını düşünüyorum. Arao mu Torreira mı? Ben Torreira diyorum arkadaşlar. Sergio Oliveira ve Miguel Crespo. Crespo arkadaşlar. Ee, Sergio Oliveira kaliteli bir oyuncu. Kaliteli bir ayağı var ama daha ligimize tam adapte olmadığını düşünüyorum. Crespo ise özellikle son haftalarda muhteşem performans, yani muhteşem ötesi bir performans gösteriyor. Bu yüzden tartışmaya açmadan Crespo diyorum arkadaşlar. Şimdi sol kanata geçelim arkadaşlar. Sol kanatta Emre Mor var Fenerbahçe'de, Galatasaray'da ise Kerem Aktürkoğlu. İki tane genç Türk oyuncudan bahsediyoruz. Emre Mor ilk başlarda hazırlık maçlarında güzel oynamasına rağmen ligin ilk maçlarında forma da bulamadı. Bulduğu forma şanslarını da çok iyi değerlendirdiğini söyleyemeyiz. Yani şu an yine kaliteli e, ayağı var ama e, bu maçlarda kendini tam belli edemedi. Kerem özellikle son maçtaki attığı iki gol ondan önceki hırslı performansı diye düşündüğümüz zaman ben Kerem'in bir tık daha ileride olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Emre Mor yerine Kerem Aktürkoğlu'nu seçiyorum. Hemen forvet hattına geçelim. Bafetimbi Gomis ve Valencia var arkadaşlar. Ee, Gomis goller de attı. dört golü var e, zannettiğim kadarıyla. E, Gomis yaşına göre iyi oynuyor ancak e, o bölgede karşısında Valencia'nın olması onun için bir hayal kırıklığı. Çünkü aynı Sacha Boey'de dediğim şey e, Valencia'da da geçerli. İnsanüstü bir performans gösteriyor. Sağ kanata koyun oynuyor. Forvete koyun oynuyor. on numarada oynuyor. Her tarafta oynuyor. Sol kanatta oynuyor. Gollerini de atıyor. Sonradan giriyor, atıyor. Yani joker oyuncu gerçekten. Valencia şu an Fenerbahçe için en değişilmez oyuncu diyebiliriz arkadaşlar. Gomis yerine Valencia'yı seçiyorum. Son oyuncumuz kaldı zaten arkadaşlar. Mertens mi Pedro mu? Pedro'nun bir golü var. O da çok klaslı. Dokundu. Ee, çok güzel bir gol attı. Ama onun dışında Pedro'yu çok fazla gördünüz mü veyahut da kalitesini anlayabildiniz mi derseniz daha çok anlayamadık. Çok fazla forma şansı da bulamadı. Sakattı zaten.
Ee, yeni yeni başladı. Mertens daha çok görev aldı. Aldığı görevlerde de gol ve asisti olmamasına rağmen sahanın her tarafına ayak bastığını gördük. Çalışkan olduğunu gördük. Bu yüzden ben João Pedro'dan Mertens'in biraz daha şu an üstün olduğunu görüyorum. Yani birbirlerine yakınlar tabii ama şu an Mertens daha fo- çok forma şansı bulduğu için, daha çok istekli olduğu için ben Mertens'i seçiyorum arkadaşlar. Şimdi müsaadenizle bu seçtiğimiz oyunculardan sonra nasıl bir on bir kurulmuş hep birlikte onu inceleyelim arkadaşlar. Kadromuz bu şekilde gerçekleşti. Kaleye Muslera koyduk arkadaşlar. Kalemiz sağlamda. Hemen savunmamıza bakalım. Alioski, Szalai, Nelson ve Sacha Boey. Gerçekten muhteşem bir defans diyebiliriz yani. Şu an ligi egale edebilecek bir defans diyebiliriz. Hemen bir de orta sahaya bakalım. Diego Rossi, Torreira, Miguel Crespo, Kerem Aktürkoğlu. Gerçekten çok güzel. Burada galiba en zayıf halka Kerem gibi duruyor ki son maçta o da biraz üstüne koydu. O da kendini geliştirebilir. Ama buradaki üçlü gerçekten çok güzel. Torreira ve Diego Rossi zaten Uruguay'dan e, takım arkadaşları, daha iyi anlaşacaklardır. Güzel bir orta sahamız oldu. Galiba rakiplerin ayağının titreyeceği nokta burası arkadaşlar. Düşünsenize rakip de stopersiniz ve karşınızda Valencia ve Mertens var arkadaşlar. Gerçekten çok korkutucu. Güzel bir on bir olduğunu düşünüyorum. Bu kadroda kazanan galiba Galatasaray oldu. Tekrardan sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane Galatasaray oyuncusu. bir, iki, üç, dört, beş tane de Fenerbahçe. Galatasaray sadece bir oyuncu ile Fenerbahçe'yi ilk on birler çatışmasında kazanıyor arkadaşlar, yeniyor ve ilk galibimiz, bu serimizin ilk galibi Galatasaray oluyor arkadaşlar. Serimizin devamı gelecek. Galatasaray Beşiktaş karşılaşmaları, Galatasaray Trabzonspor karşılaşmaları olacak. Fenerbahçe Beşiktaş, Fenerbahçe Trabzonspor karşılaşması olacak. Beşiktaş Trabzonspor karşılaşması olacak. Bu serilerin devamını istiyorsanız, beğendiyseniz like atıp abone olmayı, siz de bu kadrolarla ilgili yorum yapmak istiyorsanız, düşüncenizi belli etmek istiyorsanız altta yorumlar kısmına yorum yaparsanız çok memnun olurum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.